Bilindiği üzere okullarımızda tablet dağıtımına başlandı. Aidata marka tabletler de geliyor. Artık bildiğiniz üzere içinde sim kartla beraber geliyor. Hızlı bir şekilde nasıl yapacağımızı beraberce inceleyelim. Kutuyu açalım. Farklı operatörlerin sim kartları da çıkıyor ama kimisinden Türk Telekom, kimisinden Turkcell. Buradan Türk Telekom çıktı. Gördüğünüz gibi içinden kullanma kılavuzu ve de bir tane de güzel bir koruyucu kılıfı çıkıyor. Tabletimizi çıkaralım. Şarj aleti, şarj kablosu, data kablosu gibi şeyler içinden çıkacak zaten. Kutuyu açalım. Şu iğnesiyle sim kartını yerine takacağız. Hemen onun da nerede olduğunu göstereyim. Genel olarak arka taraftaki kamerasından ve şu bölgedeki sim kart yuvasından bahsedelim. Hemen şuradaki iğneyle sim kartı yerinden çıkaracağız. Şuradan iğneyi taktıktan sonra yerinden çıkardık ve sim kartı buraya takacağız. Sim kartı yerine taktık. Şimdi tabletimize takalım. Yuvasına yerleştirdik. Şimdi tableti açalım. Güç düğmesine basıyoruz. 3 saniye sonra tabletimiz başlıyor. Tabletimizin ufak bir ayara ihtiyacı var. Bunu da gruplarda zaten arkadaşlar yazıyor. Ayarlar kısmında şu alt bölümü ya da normal bildiğimiz ayarlara girerek bu ayarı yapacağız. Buradan ağ ve internete giriyorduk. Buradan mobil ağa giriyorduk. Aşağıda gelişmiş ayarların içinde erişim noktası adlarını değiştirmemiz gerekiyor. Bu Türk Telekom internet yazan kısma gelip şuradaki kısmı silerekten internet olarak değiştiriyoruz. Sonrasında tamama basıp şu köşeden de kaydet diyelim. Şu üç noktadan kaydet dememiz gerekiyor. Orayı görebildiniz mi? Bu şekilde. Bu ayarla beraber şuradaki internet ibaresi geldi. EBA'ya girmeye çalışıyoruz şimdi. Normal bildiğimiz tablet ayarlar zaten. EBA'ya girdiğimizde çocuğun ulaşabileceği şekilde. Ben şimdi bazı ayarları Wi-Fi kullanaraktan yapayım. Bazı güncellemeleri ve ayarları Wi-Fi desteğiyle yaparsanız en azından sim kartın interneti bitmemiş olur. Şu Zoom'un içinde olmadığı için Zoom'u yükleyebilirsiniz. APK dosyasını. 117 MB bir dosyanın boyutu var. Onu indiriyoruz şimdi. Birazdan kuracağız.
Zoom indikten sonra açmaya çalışırsak muhtemelen ayarlardan izin vermemizi isteyecek. Ayarı izin verdikten sonra kuruluma izin verecek. Kurulum tamamlandı. Açtığımızda Zoom programı da geliyor. Malum standart. Şuradaki adı değiştirip çocuğun adını yazabilirsiniz ya da o da kendi de yazabilir zaten. Şu an genel ayarlar tamam. Normal kullanımı hazır. EBA'ya giriyor. Zoom'a açılıyor. Şurada gördüğünüz gibi. Sistem tamam gibi. Son bir göz atarsınız. Son bir göz attıktan sonra da internetinize bağlanabilirsiniz. Tablet tamam. Hepinize kolay gelsin.